Dev derbiyi teknik direktör Hüseyin Eroğlu ile konuşacağız. Hüseyin Hocam, hoş geldiniz N T V ekranına.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. E, dünkü maç on bire on bir iken dengeler sizin gözünüzden nasıl görünüyordu? Djiku atıldıktan sonra nasıl bir duruma evrildi? Böyle başlayalım istiyorum. Parça parça size birkaç soru sormayı amaçlıyorum.
Ee, tabii ki e, şimdi aslında maçın başı zaten bir şeyi gösterdi. E, Fenerbahçe takımı maçın ilk dakikasına itibaren topu rakip alana atarak, ön alanda baskı yaparak e, Galatasaray'ın oyun iznine e, izin vermedi oynamasına. Ve e, o kırmızı kart bölümüne kadar da oyunun sahadaki e, hakimiydi. Yani e, bu da zaten Galatasaray'ın e, sıkıntı yaşamasına ve bir türlü Fenerbahçe kalesine gidememesine neden oldu. E, belki çok üretken pozisyon olmasa da bir iki tane pozisyon belki değerlendirilebilirdi. Tabii kırmızı karttan sonra bambaşka bir e, senaryo oluşabilirdi. Herkes e, kırmızı karttan sonra evet Galatasaray kendi sahasında çok güçlü bir takım. E, bundan önceki haftalara baktığınızda ligin e, özellikle hücumsal anlamda e, ve e, dinamizm anlamda, taktiksel anlamda en güçlü takımı e, Fenerbahçe on kişi oynayacak diye herkes e, olayın Galatasaray'ın kazanacağı düşüncesine e, bence bütün televizyon ekranındakiler, sahadakiler hepsine ona kapıldı diye düşünüyorum ama Fenerbahçe on kişi de olsa Galatasaray takımına oynama izni vermedi. Blokları kapattı. Galatasaray'ın özellikle kanatlardan getireceği topları engelledi. Gol zonu iyi savundu ve on kişi de olsa Galatasaray takımına hem oyun üstünlüğünü hem de skor üstünlüğünü sağladı. Ve çok önemli bir galibiyet elde etti ki bütün herkes bu maçı bekliyordu. Ligin son maçıydı. İki tane takım da istatistiklerde gerçekten çok önemli mesafe kat ettiler. Çok önemli rekorlar elde ettiler ama hiçbir maç oynamadan kazanılmıyor. Ben Fenerbahçe'nin çok daha iyi hazırlandığını mental olarak düşünüyorum. Galatasaray'ın ise tabii bunun, bu kadar kötü bir futbolu son haftalarda hiç oynamadı ama Fenerbahçe'de onları oynatmadı diye söyleyebilirim.
Evet, aslında pozisyon yoksunu bir maç izlediğimizi de söyleyebiliriz. İki takım da rakip kaleyi bulmakta çok zorlandı. Fenerbahçe'nin golünü bir kenara bırakarak bunu söylüyorum. Bu durumu nasıl analiz ettiniz onu da merak ederim.
Şimdi e, tabii ki e, Galatasaray'ın özellikle hücumdaki e, Mertens, Icardi, e, Barış, e, Ziyech e, en önemli silahları, buna destek olan Kemer, Kerem Demirbay, e, Torreira, e, bunların e, alan bulamaması, e, Fenerbahçe'nin ikili mücadelelerde çok yakın oynaması e, ve alanları iyi daraltması Galatasaray'ın hücum etkinliğini düşürdü ki Galatasaray takımı bir tane korner atabilmiş maçta. Yani Galatasaray kendi sahasında en güçlü oynayan bir takım ama bunu izin vermeyen bir Fenerbahçe vardı. E, Fenerbahçe'de on kişi kaldıktan sonra tabii ki kendi alanında oyunu kabul etmeye başladı. Kendi alanında oynadığın zaman e, Eğer geçiş yapıp kaleye gitmek istiyorsan süratli oyuncularla oynaman gerekiyor ki Fenerbahçe bir pozisyon, işte Mert Hakan'ın getirdiği ve arkadan Fred'in kaçırdığı bir pozisyon vardı geçiş hücumunda. Bunun dışında geçişi yapabilecek çok da oyuncusu yoktu Fenerbahçe'nin. E, topa sahip olduğu bölümde de pas yaparak e, rakibin direncini kırdı. E, iki takım da aslında birbirlerini e, çok böyle oynatmaya çalışsa da, oynatmamaya çalışsa da e, Fenerbahçe skoru yakaladıktan sonra da her şey lehine gelişmeye başladı. Ve yaptığı doğru değişiklikler, Galatasaray'ın çok adamla geldiği pozisyonlarda da Goldson'un iyi savunması, bir dönem Bonucci'yi alarak da savunmayı beşli hale getirip Galatasaray'a o fırsatı vermedi. Son bölümlerde aslında Fenerbahçe takımının kazandığı toplarda hücum geçişinde doğru pas tercihi yapılsaydı belki daha da farklı pozisyonlar bulunabilirdi. Birbirlerini e, bence çok üretken, çok böyle pozisyon zenginliği açısından dediğiniz gibi maç olmasa da mücadele gücü yüksek, taktiksel anlamda birbirlerine e, oynama izni vermeyen iki takım mücadelesi şeklinde geçti.
Son olarak kısacık şunu da soracağım. Son hafta Galatasaray Konyaspor'a konuk olacak. Fenerbahçe de İstanbulspor'u ağırlayacak. Bu maçların nasıl geçmesini bekliyorsunuz?
Şimdi öncelikle hemen şunu da söylemek istiyorum ben. Çok güzel bir örnek vermek istiyorum. on yedi Mayıs'ta Galatasaray takımının e, UEFA Kupası'nın yıl dönümüydü. E, baktığınızda bir çeyrek asır geçmiş. Ülke futbolu anlamında ne bir final var ne bir Avrupa Kupası var. Bu aslında üzücü. Ben şuna değinmek istiyorum. Maçın önünde ve sonunda yaşanan olayların e, Türk futboluna zarar verdiğini, Türk futboluna gerçekten hiçbir faydası olmadığını söylemek istiyorum. Sonuçta maç oynandı, bitti. Bir takım şampiyon olacak. Ama yirmi dört yılda bakın ülke futbolunda maddi manevi çok e, zamanlar geçtiğini ama bir tane e, başarının olmadığını söyleyebilirim ki yirmi beş gün sonra Avrupa Şampiyonası'nda bu bütün takım oyuncuları birlikte milli formaya giyecekler. Bütün taraftarlar birlikte tribünde milli takımımızı destekleyecekler. Bence bu konular futboluna, Türk futboluna zarar veriyor. Bunu biraz daha iyi düşünmemiz gerekiyor. E, hafta sonu ile ilgili de e, çok enteresan bir maç. İki takımına beraberlik yetiyor. E, sonuçta Fenerbahçe kendi elinde olan maçı kazandı ama şu an e, her şey Galatasaray'ın elinde. Galatasaray kazandı veya berabere kalınca e, şampiyonluğunu ilan edecek. Ama sonuçta bir tarafta da Konyaspor takımı var. Konyaspor takımı da e, bir puanla ligde kalıyor. Enteresan bir maç olacak. E, bakalım, bekleyeceğiz, göreceğiz.
Evet. Çok teşekkürler hocam yayınımıza verdiğiniz katkı için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar. Kolay gelsin.
Sağ olun. Şimdilik noktalıyoruz. Görüşmek üzere.